Bugün de size bel fıtıklarından bahsetmek istiyorum. Çok hastamız geliyor bel fıtığı ve ameliyat olmak için. Ama ben buradan bir şey söylemek istiyorum. Biz biliyoruz ki bel fıtıklarının yüzde yetmişi ameliyatsız tedavi olabiliyor. Hangi bel fıtıkları ameliyat olabiliyor? Çok az bir kısmı. bir. Ağrı kesici ve fizik tedaviye rağmen ağrısını geçiremediğimiz hastalarımız, bir takım girişimsel işlemlere rağmen ağrısını geçiremediğimiz hastalarımız, kuvvet kaybı olan hastalarımız, his kaybı olan hastalarımız, düşük ayak dediğimiz kalçaya veya ayak bileğinde çok ciddi bir hareket kaybı imkanı olan hastalarımızın ameliyat olması gerekiyor. Bunun dışındaki hastaları biz daha çok ameliyatsız yöntemlerle tedavi etmeye çalışıyoruz. Bel fıtığı hastalarına söylüyorum ki eğer ameliyat kararı verilmişse bize danışmadan ameliyat olmayınız. Teşekkür ediyorum.